Benim... Hı. Niye uyandırmadın?
Uyandırınca bütün gün huysuz oluyorsun. Bunu kapının altından attılar.
Nasıl yapıyorsun bunu? Söyleyeceğim mi? Bak doğru söyle. Bütün gece burada oturmuyorsun değil mi? Yan odada mışıl mışıl uyuyorsun. Ben gelince buraya geçiyorsun. Hı?
Şebnem.
Günaydın.
Kahve.
Nesi var bunun? Sen uyandırdın değil mi?
Bu kendinden.
Ha. E insan her gece iki milyon kaybetmiyor tabii.
Bir şey kaybetmedik. Bir tane Truva atı satın aldık. Bununla kaleye gireceğiz. Cadı kıyafeti getirdin mi yanında?
Hı? Maskeli balo. on dokuz Eylül gecesi balo salonunda kimsesiz çocuklar için yapılacak maskeli bağış balosunda sizi ve partnerinizi aramızda görmekten mutlu olacağız. Not, bu baloda gerçek olan tek şey çek karneniz. Düzenleyen Bahar Tezcan. Bu Bahar şey değil mi?
Eyşan'ın kardeşi.
Sen eskiden şeyken bilmiyordun değil mi bir kardeşi olduğunu?
Bilmiyorum.
Niye sakladı ki acaba?
Öğreneceğiz. Şebnem.
Evet.
Kahve.
Senin iki ayda yaptığını ben tek vuruşta yaptım gider ayak.
Aferin sana. Ne zaman hallediyorsun o işi?
Bir İstanbul'a dönelim de.
Ben artık dürüst para kazanmak istiyorum.
Ya tamam. Ama öyle bir günde halledilecek mesele değil ki.
Yok mu senin başka oynayacak oyunun?
Eyşan. Neler vermem ha kafandan geçenleri anlamak için.
Kafamdan geçenleri anlayabilseydin artık benimle ilgilenmezdin ki. Hemen kendine başka bir oyuncak bulurdun.
Doğru söylüyorsun. Bak kim geliyor.
Dur dur dur. Bakayım şöyle uzaktan.
Ah. Abla.
Canım. Bakayım sana bir. Daha da mı güzelleştin sen?
Senede bir görürsen olacağı o.
Artık bırakmayacağım seni.
Nasıl Cengiz abi?
Ne sizi ya? Hanımefendiye de öğretemedik bana sen demeyi. Bu mu çantan?
Tefo! Gel buraya.
Ne o? Günübirlik falan mı geldin yoksa?
Yo, yeter o bana. Herkesin öyle dünya malında fazla gözü yok.
Anladım, anladım. Bugün bana laf sokma günü. Hı?
Gece balo için her şey tamam değil mi? Sorun yok.
Her şey istediğin gibi, hiç merak etme.
Süper, çok heyecanlıyım.
E hadi restorana geçelim. Bahar bize son maceralarını anlatsın. Balina falan kurtarmış mı şu aralar?
Bahar kurtarmıştır vallahi, inanırım.
Ha Ali. Şu girişin oradaki asansörlere bir uğrasana ne olur abi. Yeni alarm, kısa devre falan yapıyormuş. Teknisyenler falan gelecekmiş. Gözünü seveyim al üstümden bir.
Yarabbim yarabbim. Dalga geçiyor.
Kötü mü başladı gün?
Her zamanki kadar. Siz nasılsınız Ezel Bey?
Dünden biraz daha fakirim, onun dışında iyi. Fitness'a gidip biraz seyreteyim dedim.
Ha, iyi demişsiniz. İnsanın kendine bakması güzel şey.
Siz de fena görünmüyorsunuz.
Bünyem böyle. Sağlam. Fit. Fena kesilmiş.
Çok oldu. Başka bir hayattan kalma gibi.
İlk gün fark etmemişim. Ama ben bir gördüğüm yüzü bir daha hayatta unutmam.
Sizin meslekte faydalı oluyordur.
Hayat kurtarır. Bazen de tersi. <laughs> Çıkaracağım, çıkaracağım. İyi tanıyorum hem de.
Dikkatli bakın bakalım. Çıkarabilecek misiniz?
Yakışır. <laughs> Buradan da çekmiyor, iyi mi? İyi misiniz?
Kapalı kalmayı sevmem pek.
Tamam. İyisiniz değil mi? <laughs> Nasıl, biraz heyecan oldu değil mi?
E biraz heyecan, biraz zaman kaybı.
Eğer yine kalırsanız bir ses edin. Ben el atarım yine.
Yine kalırsa gelir bulurum sizi.
<laughs>